Scanner sınıfını anlatabilmek için arkadaşlar Scanner sınıfı ile ilgili yeni bir proje oluşturalım. Project diyelim. Java projeyi seçiyorum. Next diyorum. Ve Scanner proje olsun. Böyle bir proje klasörü oluşturacağım. Finish diyorum. Yes diyelim. Evet, Scanner proje diye bir arkadaşlar proje klasörü oluşturduk. Şimdi burada ilk örneğimizi yapalım. Sağ tuşla tıklıyorum. New class örnek 1 olsun. Ve ana metodumu eklemek için public static void main kısmına onay işaretini koydum. Finish dedim. Finish dedikten sonra arkadaşlar ne yapacaktık öncelikle? Programımıza ne yapmamız gerekiyor? Scanner sınıfını eklememiz gerekiyor. Bunun için ne yazacağız? En başa. Bir programımıza bir şey eklemek istersek arkadaşlar import yazıyoruz. Java util paketini yazıyoruz. Bakın paket işaretleri var gördüğünüz gibi. Ve daha sonra arkadaşlar nokta sınıflarımızı arkadaşlar ekleyeceğiz. Scanner sınıfını ekleyeceğiz biz burada. Diğer sınıfları eklemeyeceğiz şimdilik. Bunun için bunu isterseniz tıklayabilirsiniz noktadan sonra eğer karşınıza geldiyse ya da elinizle de yazabilirsiniz. Şimdi örneğimizde arkadaşlar klavyeden bir cümle girdireceğiz ve bu cümlenin belli bir kısmını ekrana yazdıracağız. Bakalım. Bunun için arkadaşlar şöyle yapalım. Önce kullanıcıya ekrana bir mesaj gelsin ki veri girmesini istesin. Bir cümle giriniz diyelim. Arkadaşlar bir cümle giriniz eşittir dedim. Şurada print ln'i şimdilik print olarak değiştiriyorum. Ve değiştirdikten sonra arkadaşlar şimdi Scanner sınıfından bir nesne oluşturacağım. Evet. Nesnemi oluşturmak için Scanner veri al diyorum. Eşittir. Nesnemin ismi veri al. New Scanner deyip parantez içinde arkadaşlar Scanner sınıfının içindeki yapıcıyı buraya yazıyorum. System in. Sisteme giriş anlamında aslında bir anlamda. Sisteme giren verileri taramak için kullanıyoruz ve veri al isimli değişkenimizi bu şekilde, daha doğrusu veri al isimli nesnemizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Değişken değil, nesne. Scanner sınıfından veri al isimli nesneyi oluşturduk. Şimdi Arkadaşlar, bir for döngüsü yardımıyla klavyeden girilen bu metni ekrana yazdıracağız. Bakalım, örneğimizi yapalım. For diyorum, parantez açtık, kapattık ve for döngüsünün bloğunu oluşturuyorum arkadaşlar, kod bloğunu. Küme parantezi açtım, kapattım ve for döngüsünün parantezinin içinde arkadaşlar gerekli döngümüz için gerekli sayacımızı tanımlıyoruz. Bunun için A diye bir sayaç değişkeni tanımladım. İçine 0 verisini yükledim ve A küçük 10 dedim. Daha sonra da A plus plus. Şimdi bu şu demek. A isimli bir sayaç tanımladık ve A'nın değeri 10'dan küçük olduğu sürece for döngüsü çalışsın diyoruz. Ve for döngüsü her çalıştığında A'nın değeri birer birer artsın istiyoruz. Evet. Koşullarımızı yazdık. Şimdi string deyip klavyeden girilen veriyi arkadaşlar alabilmek için string veri tipinde bir veri 1 isimli bir değişken tanımladım. Ve bu değişkenimizin içine veri al nesnesi yardımıyla klavyeden girilen veriyi taratmak için, string verileri taratmak için next ifadesini kullanıyorum arkadaşlar. Az önce tanımlamamızda söylemiştik. String ifadeleri arkadaşlar, klavyeden gelen string ifadeleri alabilmek için next ifadesini kullanırız. Evet. Ve şimdi enter'a basıyorum ve her seferinde klavyeden girdiğimiz cümlemizi, kelimelerini ekrana yazdırmak istiyoruz. Evet, system out print ln dedikten sonra veri 1 değişkenini buraya yazdırıyorum arkadaşlar. Evet, programımızı bu kadar. Bu program şu işi yapıyor. Klavyeden girilen her bir kelimeyi alıp arkadaşlar bizim ek konsolumuzda alt alta yazdıracak bu. Bakalım yazacak mı? Çalıştırıyorum. CTRL F11 ile çalıştırabilirsiniz. Ya da şuradan da çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. OK dedim. Bir cümle giriniz diyor. Karabük Üniversitesi Endüstri Mühendisliği diye yazdım arkadaşlar. Yazdıktan sonra Enter'a basıyorum. Ne yaptı arkadaşlar? Verilerimizi her birini arkadaşlar aldı. Kelime kelime aldı ve onları ne yaptı arkadaşlar? Alt alta yazdırdı.
Hocam boşluk bırakmasaydı
Evet, yan yana yazdırmak isteseydik şöyle yapalım. Şuradaki ln'i siliyorum. Tekrar çalıştıralım. Evet. Tekrar yazalım. Evet, bu şekilde yazdım arkadaşlar. Ne yaptı? Yan yana yazdı. Fakat next line kullansaydık belki bu sorun olmayabilirdi ama next ile arkadaşlar next sadece ve sadece bizim cümlemizin içindeki kelimeleri alır. Boşluğa kadar olan kelimeyi alır. Ve arkadaşlar bu işlem ne zaman kadar sürüyor? 10 defa sürüyor. Mesela 10 kelimeden fazla bir şey yazarsak belki yapmayacak. 4 kelimelik bir cümle yazdığımız için bu kadarını yaptı arkadaşlar. Daha fazla bir veri de yapabiliriz. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bu uzun bir cümle yazmayalım. Aynı olsun. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Burada hata verebilir belki. Çünkü 10 taneden fazla verdik. Bakalım şimdi çalıştı. Enter'a basalım. Evet, ne yaptı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bunları yan yana alıyor arkadaşlar. Boşluklara kadar alıyor. Boşluktan sonrasını indiriyor aşağıya. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar burada bir cümle giriniz dedikten sonra cümlemizi giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar system in yapıcısıyla girdiğimiz cümle veri al nesnesinin içine aktarılıyor. Ve veri al nesnesinin içindeki arkadaşlar cümlemiz bunun içinde next metodu ile cümlenin içindeki boşluğa kadar bütün karakterler alınıyor, veriye aktarılıyor. Birincisinde bu yapılıyor. Daha sonra bir dahaki sefer çalıştırıldığında o birinci kelime oradan kaldırılmış oluyor. Veriye aktarıldığı için veri 1'e. Bu sefer ikinci boşluktan sonra ikinci kelime alınıyor. Üçüncü kelime alınıyor. Dördüncü kelime alınıyor ve en sonunda toplam 9 tane kelime cümlenin içinden alınıp ekrana yazdırılıyor arkadaşlar. Bu next metoduyla arkadaşlar ne yaptık? Cümle içinde kelimeleri boşluklara kadar alıp ekrana yazdırmış olduk.